Değerli misafirler, biraz önce kıymetli Genel Başkanımız bahsetti. Ülkelerin en kalıcı sermayesi beşeri sermayesi. Beşeri sermayelerinin niteliğini artırmadaki en önemli enstrüman da eğitim. Maalesef iki binli yıllara geldiğimiz zaman eğitimde karnemizin çok iyi olmadığını görüyoruz. Son yirmi yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde eğitimde yapılan devrimsel dönüşümle ilk kez bu ülkenin evlatları eğitimin tüm kademelerinde eğitime ücretsiz olarak erişebilme mutluluğunu tattılar. Sadece karşılaştırma için biraz rakamları verelim. beş yaştaki okullaşma oranları iki binli yıllarda yüzde on birdi. yüzde on bir. Yani yüz çocuktan sadece on bir tanesi okul öncesi eğitime erişebiliyordu. Şu anda bu oran yüzde doksan dokuz. Hiç heyecanlandırmıyor mu? İlkokul yüzde doksan dokuz nokta altmış üç. Ortaokul yüzde doksan dokuz nokta kırk dört. Orta öğretimdeki okullaşma oranı yüzde kırk dörtten yüzde doksan altıya ulaştı. Yani ilk kez gerçekten sosyoekonomik seviyesi dezavantajlı olan kesimin tamamı ücretsiz bir şekilde eğitime erişebildiler. Sadece bu yapılmadı. Eğitimin önündeki tüm antidemokratik uygulamalar kaldırıldı. Düşünün, başörtüsü yasakları uygulandı bu ülkede. Mesleki eğitimin ve İmam Hatip liselerinin dumura uğramasına neden olan katsayı uygulaması uygulandı bu ülkede. İşte bu antidemokratik uygulamaların tamamı da bu dönemde kaldırıldı. Yani yetmiş yıllık gecikmeyle ilk kez eğitimdeki tüm erişim problemleri çözülerek Sayın Cumhurbaşkanımızın çerçevesini çizmiş olduğu Türkiye yüzyılının ilk adımı atılmış oldu. Buradan İnegöl'den Sayın Cumhurbaşkanımıza gençlerimize verdiği bu değer, öğretmenlerimize verdiği değer, bu ülkenin evlatlarına verdiği değer için en içten şükranlarımı arz ediyorum. Milli Eğitim Bakanlığı olarak sadece öğrencilerimizin eğitimlerine destek vermekle kalmıyoruz. Aynı zamanda özel yetenekli öğrencilerimizin gelişimine de destek veriyoruz. İşte bilim sanat merkezleri, özel yetenekli öğrencilerimizin yeteneklerini geliştirmek için her türlü eğitim programıyla desteklendiği bir okul.
Göreve geldiğimiz zaman Türkiye'de yüz yetmiş dokuz tane bilim sanat merkezi vardı. Biz çocuklarımızın bilim sanat merkezlerine erişimini kolaylaştırmak için bu rakamı üç yüz yetmiş dokuza çıkarttık. Ve iki bin yirmi üç yılında bir müjde verdik. Dedik ki dokuz yüz yirmi iki ilçenin tamamına bilim sanat merkezi kuracağız. Tamamına. Ki çocuklarımız rahat bir şekilde bilim sanat merkezlerine ulaşsınlar ve bilimle, sanatla Sayın Cumhurbaşkanımızın belirtmiş olduğu Teknofest gençlik, gençliği olarak emin adımlarla geleceğe doğru yürüsünler. Ben bu vesileyle bu Bilim Sanat Merkezi'nde görev yapan tüm öğretmenlerimizi kutluyorum. Orada eğitim alacak tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum. Bu Bilim Sanat Merkezi'nin yapımında büyük emek veren Necati Beylere, MÜSİAD İnegöl Şubemize, kıymetli valimize, belediye başkanlarımıza, milletvekillerimize çok teşekkür ediyorum. Sayın milletvekilimizin biraz önceki konuşmasında bahsettiği İnegöl Lisesi'ni de memnuniyetle yapacağımız sözünü vererek hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Evet. MÜSİAD Saime Sultan Bilim Sanat Merkezimiz hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah ya Bismillah.
MÜSİAD Saime Sultan Bilim ve Sanat Merkezimiz İnegöl'ümüze, Bursa'mıza, ülkemize hayırlı olsun.